İnanmıyorum Caroline. Çanta ve sen yan yana burada ikiniz.
Bir adam beni takip etti. Sen bir adam tutu beni takip ettirdi Ekber. Eğer ben kaçacak o adam yakalasın diye.
Benim seni yakalamak için adam tutmaya ihtiyacım yok Caroline. Gelmeseydin, kaçsaydın dünyanın öbür ucuna da gitsen ben seni bulurdum. Sen bunu bilmiyor musun? Ha sen yani benim seni takip ettirdiğimi sandın öyle mi? Onun için buraya geldin yani. Yoksa kaçacaktın öyle mi?
Hayır. Onun için değil. Sen para getir, Ali kurtulacak dedin bana. Ben paralarımı alıp geldim buraya sana götürdüm. Ben Ali'yi seviyorum. Onun için ben burada.
Vallahi gözlerimi yaşarttın Caroline. Yardımcı ol bakayım. Hadi. Ali Kaptan bak. Caroline seni seviyormuş. Paracıkları getirmiş. Gördüğün gibi parası varmış yani. He? Sen bu paraların nereden geldiğini biliyor musun kaptan?
Biliyorum. Halasından.
<laughs> Halası demek.
Hı hı.
Halası. Vay anasını satayım ne halaymış be. Allah herkese nasip etsin böyle halayı. Vallahi Caroline iyi ki kaçmadın da geldin ha. Ya sen gelmeseydin ben tek başıma nasıl anlatacaktım Ali Kaptan'a kasadaki paraların nereden geldiğini? He? Sensiz hiç eğlenceli olmayacaktı.
Ne diyor bu adam Caroline?
Gittin paranı sen. Defol git artık.
Şşt, Caroline, sakin ol. Sakin ol.
Ali Kaptan, ben seni dolandırdım ya.
Hı hı.
Bak dolandırıcılık kolay iş değildir. Hafife almamak lazım. Zor zanaattır. Organizasyon lazım, teşkilat lazım. Tek başına yapılacak iş değildir. Çaktın mı? Ben de tek başıma değildim yani. Parayla tutulmuş benim için çalışan adamlarım vardı. Bir ortağım vardı. Tekne satışından sadece ben nemalanmadım Ali Kaptan. Söylesene Caroline, Ali Kaptan'ı benden başka kim dolandırdı? Beni kim dolandırdı Caroline, söylesene. Lan söyle diyorum sana. Söyle de öğrensin Ali Kaptan, hadi. Hadi!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.